Ben gelecekten gelen Gizem. Size bir şey söylemeye geldim. E, bu videonun altına bana soracağınız sorular varsa onları yazmanızı istiyorum. Çünkü e, haftaya mukbang soru cevap tarzı bir video yapmayı planlıyorum. E, bu yüzden aşağıya yazmayı e, istediğiniz sorular varsa lütfen yazın. Çok çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Evet, şimdi benim sevdiğim kitaplara geleceğiz. Onlar hakkında pek yorum yapmayı planlamıyorum. Çünkü bunları biliyorsunuzdur. Deyip Taş, Kütalat ve Fitnat getirdim. Evet. Taş, Kütalat ve Fitnat'ı da aslında buraya dahil edebilirdim. Bu da bir klasik sonuçta ama e, bunu çok sevdiğim için buraya dahil etmek istedim. Taş, Kütalat ve Fitnat gerçekten benim çok çok sevdiğim bir kitap. Zaten batılı tarzda yazılan ilk romandır. İki gencin aşkını anlatıyor. O zamanlar işte hani aman ayıp olur bilmem ne cerçürt diye böyle şeyler olduğu için o iki genç birbirinden uzak tutuluyor. Birbirlerine kavuşamıyorlar. Bu yüzden de çok böyle trajik şeyler oluyor. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu. Çok iyiydi be. Evet, şimdi gençlik romanlarına geldik. E, açıkçası şöyle bir şey. Bu şu ana kadar önerdiğim kitaplar e, bize bir şey katabilecek kitaplardı. Buradan sonraki kitaplar da tabii ki bize bir şey katabilir ama şunu demeye çalışıyorum. Bunlar kesinlikle okumanız gereken kitaplar. Benim birazdan söyleyeceklerim benim sevdiğim kitaplar. Tabii ki bu kitaplardan da alabileceğiniz şeyler vardır. Sadece çok sevdiğim için bunları da sizlere önermek istedim. Ev Kızı Evren. Ee, çok bilinmemesinin yanına ödül alan bir kitap. Neden bilinmiyor anlamıyorum. Çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu üç kitaplık bir seri. Ev Kızı Evren, Has Kız Hazal ve Pelerinli Kız Pelin. Ee, onlar da şuradalar bakın, mor ve e, turuncu. Polisiye bir kitap. Şuradan da anlayacağınız üzere kan falan var zaten. Devam kitabı değil bu üç kitap. Hepsi ajanlar. Arkadaşlar. Evren başta tabii ki ajan değildi. Sonrasında ajan oldu. Kitabı okumak istiyorsanız ilk kitabını alabilirsiniz. Çünkü ikinci ve üçüncü kitabı evet arkadaşlar ama devam kitapları değil. Karakterler bağlantılı ama devam kitapları değil. Benim tavsiyem eğer üç kitabı da alacak e, bütçeniz yoksa birinci kitabı alıp okumanız. Çünkü birinci kitabı bence hepsine bedel. Kızımız kitap okumayı çok seviyor. Okuduğu kitabın yazarıyla tanışma şansı yakalıyor ve oraya gidiyor. Oraya gittiğinde belaya bulaşmış oluyor aslında. E, bir tane cinayet üstüne kalacakken e, kurtarılıyor mu? Bir şey oluyor. Tam olarak anlayamıyorum. Yoksa kurtarılmıyor da onun üstüne mi atılıyor? Emin değilim. Ee, Evren karakterimize takıntılı bir tane katilimiz var. Ve bunun sonucunda da olayları okuyoruz. Soluğun kesilmediği bir kitaptı. Tavsiye ediyorum. Ay ve yüz yetmiş iki saati ilk okuduğumda beğenmemiştim. Neden beğenmediğimi de söyleyeyim. Ee, New York'tan, Japonya'dan, Paris'tir. Evet, Paris olması lazım. NASA tarafından Ay'a gönderilmek için üç tane genç toplanıyor. Midori, Antonia ve Mia. Her bir yerinde bir ipucu var ve okurken diyeceksiniz ki hayır bunu yapmayın, hayır şunu yapmayın. Çünkü siz biliyorsunuz, bir terslik olduğunu biliyorsunuz. Eğitimler falan veriyorlar NASA'ya, işte Ay'a gitmeden önce NASA tarafından eğitim falan veriliyorlar. Ama bir terslik var. Ay'a çıktıktan sonra birçok sorunla karşılaşıyorlar ve teker teker ölümler gerçekleşiyor. Bunu bilen biri var ama çok yaşlı, bakım evinde kalıyor ve Alzheimer.
Bu gençleri durduramıyor. Bu kitabın sonunda gerçekten tahmin etmeyeceğiniz şeyler oluyor. Ama dedim ki tamam ya, hani iyi sonla biter. Bu yüzden çok beğenmedim kitabı. Benim beklemediğim gibiydi ama sonu efsaneydi. Bunu sonradan anladım. Okurken benim tüylerimi diken diken etti çünkü gerçekten diken üstünde okuyorsunuz ve sizi korkutuyor, irki, irkiliyorsunuz yani diken diken oluyor her yeriniz. Saklambaç ve Sobe. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Polisiye seviyorsanız e, ve smut sizi rahatsız etmiyorsa, yetişkin okurlar içindir bu arada. İntihar, madde kullanımı, kendine zarar verme, taciz gibi olaylar sizi rahatsız etmiyorsa, böyle eğilimleriniz yoksa ve smut okumaktan da rahatsız olmuyorsanız bu kitabı size gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bu kitap hakkında çok daha ayrıntılı bir bilgiye sahip olmak istiyorsanız şuradan ulaşabilirsiniz. Bu yüzden bu kitabı hemencik geçiyorum. Şu anda benim için bu kitap onda yedilik orta düzeyde bir kitap serisi. Ama bir zamanlar çok seviyordum. Bu, bu kitap sayesinde bunca kitaba sahip olduğum için bu kitabı es geçemezdim. Beyza Alkoç okumayı seviyorsanız ama Beyza Alkoç'un dilinin birazcık amatör olduğunu da unutmadan bu kitabı okuyabilirsiniz. Ee, olayların o zaman için çok özgün olduğunu düşünüyorum. Bunun konusunu tabii ki anlatmayacağım çünkü illaki duymuşsunuzdur. Bunun da tabii ki maratonu var kanalımda. Oradan yine ulaşabilirsiniz. O zamanlar çok seviyordum. Şu anda da sevdiğim kitaplar arasında. Evet, Çemberin Altında. Şu an gerçekten çok şaşırmış olabilirsiniz çünkü bu kitabı hiç önermedim ya da bu kitabı hiç benden duymamış olabilirsiniz ama ben bu iki kitabı gerçekten çok seviyorum. Bir yıl önce falan, evet bir, yıl, bir buçuk yıl önce falan okumuş olmam lazım. Her karakterimizin özel bir gücü var. Özel güç mü denir buna bilmiyorum ama e, gelecekten ya da olacak olaylardan kesitler görüyor. Bunun sonucunda da vücudunda morluklar ya da herhangi bir şekilde e, zarar görmeler e, meydana geliyor. Erkek karakterimiz Çağlar var. Basketbol oynuyor tabii ki, buradan da anlayacağınız üzere pota var burada. Bunun hakkında da gelecekten kesitler görüyor. Ve bunun sonucunda da olanlar oluyor tabii ki. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Çok güzel e, kitaplarda var. Hatta ikinci kitaptan, ikinci kitabın sonlarında falan gerçekten mükemmel şeyler oldu. Farklı bir kurgusu olan bir kitaptı bence. Çok severek okudum. Size de tavsiye ediyorum. Evet, benim en sevdiğim yazara geldik. Betül Güçlü. Ben bu kadını çok seviyorum ve bu kadının kitabını da e, ilk olarak Sarı Puantiye Şemsiye ile başlamış olmam lazım. E, ama ikinci ya da üçüncü okuduğumda bu kitabı okumuştum ve bu kitap benim için en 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 sevdiğim kitaplar arasına girdi. Güçlü kadın karakterler okumayı çok seviyorum. Birazdan bunu neden dediğimi de açıklayacağım. Elis karakterimiz hayata tek başına tutunuyor. Oğlunu çok güzel bir şekilde yetiştiriyor. Benim zaten hayran olduğum nokta da o. Hayata tek başına olmasına rağmen Elis çok güzel bir erkek evlat yetiştiriyor. Pamir Ege'yi gördüğümde, hani onun davranışlarını gördüğümde yemek istedim ya, çocuğu çok tatlıydı. Çok güzel yetiştirilmişti. Tabii ki çok güzel yazılmıştı yani. Bu kitaba gerçekten hayranım. O yüzden bence okumanızı tavsiye ediyorum ve içiniz okuduğunuzda içinizde tatlı bir e, esinti bırakacak. İçinizde çok tatlı bir his bırakacak. Pamuklar üzerinde duracaksınız. Ben bu kitaba bayılıyorum. Ben Betül Güçlü'ye bayılıyorum. Orion.
Ben Orion'u çok seviyorum. Almina'yı da çok seviyorum. Almina'yı çok önceden beri takip ediyorum ama Orion günlüklerini de çok önceden beri izliyordum. Okuduğumda, okumaya aslında bir süre gerçekten korkmuştum çünkü fantastik bir evreni var. Ben fantastik kitap çok okumuyorum biliyorsunuz ki o zamanlar okumuyordum yani birazcık alışveriş yaptım. Çünkü ağır bir fantastiği yok kesinlikle. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Hayatımda ilk defa bu kadar bir kitabı postitledim. Ve metaforları çok güzeldi. Anlattıkları çok güzeldi. Sözleri çok güzeldi. Alnilam ve Alphard var. Dünyada yaşamayan. Nereliydi ya bunlar? Dünyada değil, başka bir gezegende yaşıyorlar ama dünyaya çok benziyor. Sadece ölen kişiler tanıdıkları kişinin bedeninde etrafına gölge olarak devam ediyorlar ve bu gölgeler ne kadar artarsa aslında o kadar kötü oluyor her şey. Alnilam'ın da ailesi ölmüş. Arkadaşlarıyla hayatına devam eden bir kız. Hayatını geçindirmeye çalışıyor ve bu yüzden de üniversiteyi dondurmuş bir kız. Dünyaya çok benzeyen bir gezegeni var. Sadece ölenler gölge olarak devam ediyor. Anlatabildim mi? Almina'nın ilk kitabı olmasına rağmen çok güçlü bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hayran kaldım kalemine. Gerçekten çok çok beğendim. Almina'nın her anlamda çok yetenekli olması beni büyülüyor gerçekten. Sonunu böyle tahmin etmemiştim ama olsun. Kalbim birazcık kırık. Bunu o şekilde kenara bırakıyorum. Ve son olarak Rüzgara Dokunmak serisi. Ana karakterimiz Rüzgar, çocukluğundan beri babasından şiddet gören ve sonunda kaçan, İstanbul'a kaçan ve üniversiteyi kendi imkanlarıyla okuyan bir kız. E, stajyer doktorluk yapıyor bir hastanede e, ve gerçekten de gözde bir doktor. E, çok seviliyor herkes tarafından. Ama bazı kişiler tarafından da sevilmiyor. Bazı kişiler tarafından da çok fazla seviliyor. Başına dert açıyor açıkçası. Kızımızın bir gün kapısına garip garip notlar bırakılıyor. Sonrasında bu tacizler devam ediyor, devam ediyor. Farklı türlü devam ediyor. Geliyor kapısına dayanıyor. Ve en sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Otoparkta onu dövüyor. Rüzgar'ın bir sapığı var ve bu şekilde devam ediyor kitap. Etkilendim, çok sevdim. Rüzgar'ın her zaman ayakta durmasını çok sevdim. Ama en çok da Rüzgar kadar sinirlendim. Rüzgar her zaman sesini duyurmaya çalıştığında onun yanında olmayan insanlara sinirlendim. Kimin olduğunu öğrendik ve ikinci kitaba geçtik. Bundan sonrası zaten Rüzgar'ın çok çok daha güçlü olduğu zamanlardı. Çünkü o hastanede kalmaya devam etti. Dedikodulara boyun eğmedi. O doktorluğa devam etti ve çok da imrenilesi bir insan olduğunu bize, bütün okuyuculara ve oradaki kişilere gösterdi diyebiliriz. Ben bu karakteri çok seviyorum. Ee, bir Elis, iki Rüzgar. Belki de bir Rüzgar da olabilir. Çok seviyorum bu kitabı. Ne kadar güçlü bir kadın karakteri olduğunu, ne kadar hiçbir şeyde pes etmememiz gerektiğini ama aynı zamanda da o zorluklarla karşılaştığımızda da Bazen ağlamamız gerektiğini, bazen sinir krizleri geçirmemiz gerektiğini, bazen birilerine e, söylememiz gerektiğini, yardım istememiz gerektiğini ya da bazı şeyleri içimizde tutmamamız gerektiğini öğretiyor. Ama en önemlisi de Rüzgar'ın ne kadar güçlü olduğunu okudukça biz de sanki onunla birlikte güçleniyoruz. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Asla pişman olmazsınız. Yani smut yoktu ama artı on sekiz sahne diyebileceğim otopark sahnesi vardı. Orada da şiddet öğesinden kaynaklı olabilir. Çok da büyük bir sahne değildi açıkçası. Tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitaptı. Bu kitaplardan birini alacaksanız bence hiç vakit kaybetmeden alın. Gerçekten çok güzel kitaplar hepsi. Ee, gönül rahatlığıyla hepinize bunları öneriyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.